Biz dün Maden Deresi'ne çekim yaptık. Ama sesimiz hiç çıkmamış Bahadır.
Yapacak bir şey yok.
Neyse oraya müzikli koyarız. Biz şimdi Melen Rafting'e geldik. Böyle 7 kişi bir grup olarak. Kahvaltı yapacağız. Size etrafı biraz göstereceğim.
Rafting yapacağız.
Rafting yaparken inşallah çekebiliriz.
Çekeceğiz, çekeceğiz.
GoPro'muzu getirdik yine. Çekersek çok güzel olacak.
<coughs> Aha paintball da var.
Ben işte diyorum ya, paintball da var.
Böyle macera dolu bir tatil.
Oğlum burası çok güzelmiş lan.
Aynen.
Aa bak şey teyzesi şu, bunun annesi şurada
Evet, çok güzel. Size şimdi etrafı göstereyim.
Yapacağım mı?
yaptı.
Yapacağım tabii.
Adamsın. 20 liraymış lan, biz de yaparız.
Evet yaparız.
Şeyde
Yaparız yaparız.
Yapmak.
Aynen.
Bostancı'da var ya top fırlatıyor. Ona bindin mi sen?
Şurası rafting alanıymış.
Bir bin sen.
Annem diyor ki o kadar eğlenceliydi ki diyor.
Burada aynı zamanda ATV safari de oluyor.
Rafting değil be, paintball.
Ay, paintball.
<clears throat> Şimdi ben açıklayayım istersen neyin neresi olduğunu.
Paintball. Şurası. Şunlar rafting botları. Derenin kenarına gitsek acaba gözükür mü?
Zaten derenin kenarına gideceğiz.
Şey yapalım, kahvaltı hazırlayacak mısın herhalde çünkü.
Saat 10'da açacağım ben.
Ha bak şuradaki şurası güzel.
Aa Bahadır, beni şu sandalyede çeksene, lastik sandalye, tut şunu.
Onu da açacağım ya.
Hani be?
Ha.
Ya biz de
Küçük kız çocuğu gibi aynı böyle. Ne yapalım işte biz de.
ıslak lan içinde.
Sağlam mıdır ki? Bismillah. Ay bir şey oluyor. Yamuk gidiyorum.
Hadi bakalım. Oo.
Düşer miyim ki?
Ya hadi be Seda.
Bu çok şiddetli akmadığı için çok bence... Neyse büyük konuşmak istemiyorum.
Yani Bahadır şimdi bunun bir de böyle inişleri
Ama şey var.
<laughs>
çıkışları var yani. Bu sakin halidir böyle.
Ha evet, babam öyle dedi.
Mutlu musun aşkım?
Özlem.
Evet.
Beni de çeksene.
Şu yukarı çıkalım mı? Taşır mı acaba?
Neresi o?
Şurası. Taşır mı?
Taşır oğlum, niye taşısın diye yapmışlar. Burası yalnız mükemmel bir yermiş lan. Evet, rafting yapacağız. Şu an su...
Hiç güvenemedim ya.
Çık lan çık, bir şey olmaz. Su çok şiddetli değil ama...
Ha, zipline de var burada. Ha?
Su çok şiddetli değil ama diyorum. Herhalde ilerleyen vakitlerde.
Aşkım zaten her yerde şiddetli olmuyormuş ki. Belli bölgeler çok şiddetli oluyor. Ay çok kötü gözüküyorum. Suriye kardeşliği.
<laughs> Aynen değil mi?
<laughs> Biz şimdi oturduk, biraz etrafı gezdik, kahvaltı bekliyoruz. Şöyle dere kenarındayız.
Ben de çek.
Böyle masalara oturduk.
Melançoy. Melançoy.
Karıcığım.
Bahadır şurada sallanmakla meşgul.
Ayaklı salıncak.
Ayaklı.
Yani mükemmel bir yer değil mi?
Ayaklı salıncak. Çok güzel bir yer.
Evet.
Mükemmel ya.
Mükemmel.
Mükemmel.
Şurada Bahadır, Mert çık bakayım.
Mert gel beraber sallanalım.
Şurada yapamıyorum.
Üşürüz.
Yok lan gel. Bunu çok kişi büyüklüğünde yap.
Şey var. Böyle zıplamalı. Ona da binebiliriz.
Aha.
Görmemiş miydin?
Mm-mm.
İndireyim mi seni öyle?
Orası var. Rafting'den bilerek atıyorlarmış bottan. Öyle bir duyumlar aldık. Özlem çek.
Babam niye herkesten önce herkesten Efendim.
Yalnız videoda.
Video mu fotoğraf mı?
Başladık.
Video mu?
Biraz sesli konuş ama.
Ne diyeceğim? Evet, biz şimdi giyindik.
Sessiz konuş.
Gördüğünüz gibi. Kaskımız hazır. Yolculuk birazdan başlıyor.
Şöyle etrafı gösterelim arkadaşlarımızı, ekibimizi
Çıkmayacak abla.
Niye?
gösterelim.
Hiç sesli konuşmadım.
Ben de buradayım.
Ay Allah'ım.
Beni de çeker misin?
<laughs> Onu da çek, onu da.
Beni çekmedi arkadaşlar.
Bu da ben.
Macera başlıyor. Başlasın. Hadi yüzün çekiyorum. Hadi gidelim ya. Evet. Özlem çek tut, sen gelmiyorsun.
Allah.
Evet, yüzerek kendinizi yormayın. Yat sırt üstü. O yelek sizi zaten tartıyor. Bir de bıraksan. Evet. Evet.
Haydi. Ayağımızın altında timsah var galiba.
Stop. Arka kürek, arka. Stop. Kayaya vuracağız diye çekmiyorlar. Ve vuruyoruz. Çekseler vurmayacağız aslında. İleri. İleri.
Stop.
Gülmezsen ben güleceğim.
Arka kürek, arka, arka hep birlikte. Hızlı, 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 daha hızlı, daha hızlı. Arka, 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 arka. Arka kürek, arka kürek.
Çarpacağız.
Stop.
Bir şey oldu mu?
Bilerek yaptık.
İleri. Vallahi. Şimdi onlar var diye biz çıkmayacağız. Gideceğiz. Onlar gidiyor. İleri. Stop. Arka kürek. Stop.
Ah! Bak en iyisi burasıydı işte.
Arka kürek.
Şu an.
Stop. Şaka yaptık, şaka.
O akşamlar ışık.
O akşamları ışıklı diye bir çarpıyor.
Yeni beste, yeni, yeni.
Özlem ucunu tut, ağzını burnumu kıracaksın.
He. Özlem bestelemiş yeni. O akşamdan ışıktır.
Yaylalar yaylalar.
Öyle değildi işte. O yaylalar diyecektim.
Göreceksin şimdi.
Arka kürek, arka.
Hocam hızlanmıyor. Arka kürek.
Arka, arka, arka. Stop. Stop. Evet, kürek kaldırabilirsin. Bizim fotoğrafı.
Mert otur Mert. Ben de bunu konuştum.
Kalk kalk, ayağa kalk.
Ya şoklara girmeyin be.
Bir daha çek.
Stop.
Arka kürek, arka, arka.
Arka kürek.
Neyse geçtik. Stop.
Aferin, bir daha. Woohoo! Çok iyi.
Biz raftingden geldik, duşumuzu aldık, üstümüzü giyindik.
Pert olduk.
Şu an konuşmaya mecalimiz yok. Çok yorulduk ama çok güzeldi. GoPro ile çekim yaptık. İnşallah güzel çıkmıştır, emin değilim. Sizlerle görüntüleri paylaşabilirim inşallah.
Nereye oturuyorum?
Bir
12.30'da çıktık, şu an saat 4, 3,5 saat sürdü.
3,5 saat falan sürdü.
Ama Ağustos'ta geldiğimiz için tabii tam heyecanı yokmuş.
Çok yoruldum.
Bunu da öğrendik.
Heyecanlıydı ama daha heyecanlı.
Mart, Nis, ya heyecanlıydı ama Mart, Nisan, Mayıs gibi 1,5-2 metre daha yükseliyormuş su.
Heyecanlıydı ama evet. Sezonu Mart Nisan'mış, evet.
Daha taşkın oluyormuş. O zaman daha eğlenceli olmuş ve daha soğuk.
Ama bence yine de eğlenceli ve çok yorucuydu. Dolu dolu bir 3 saatti bence. Hiç sıkıldığımız bir yer olmadı.
Yok tabii ki.
Suya atladığımız yerler güzeldi.
Mükemmeldi. Ara ara yüzdürmeleri falan çok güzeldi yani.
Ha evet, ara ara yüzdük.
Tatlı su.
Tatlı su.
Mükemmel.
Bahadır su içti falan.
Çıkamadık falan. O çok komikti ya.
Çektik, inşallah güzel çıkmıştır ya.
Güzel güzel. Ben baktım birkaç saniye de.
O zaman yükleriz burayı da. Şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Yemek de şirketten.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Yemek de şirketten, kahvaltı da şirketten.
Şuradan abone olup şuradan beğenip şuradan diğer videolara gidebilirsiniz.
Yaklaşık şuradan, şuradan, şuradan bir yerde. Şuradan bir yerde.
Nerede?
Siz onları dikkate almayın.
Ablamın da videoya girme amacı
Ben böyle yürüyemiyorum, tamam mı?
Ablam da resmen videoya girmek için
Kapıya çarptı.
ünlü olmaya çalışıyor.
uğraşıyor yani. Ünlü olmaya çalışıyor.
Ne?
Yok, hiçbir şey.
Biz ablamızı çok seviyoruz.
Çok canım ablam benim. Ablamla benziyor muyum? Ay şu anki tipimle kimseye benzeyemiyorum yalnız.
Ben şöyle yapayım.
Aşkım olmuyor. Ben ne akla şey...
Sen niye eşarp aldın ki?
Niye eşarp getirdim?
Süslenmişsin.
Süsünden asla ödün vermem diyormuşum.
Ama gayet de güzelsin.
Ya kocacığım.
Yalandan, yalandan.
Kıskandın mı?
Çok.
Niye?
Bu pişmemişini.
Böyle iri bulgur ben bulamamıştım da onun muhabbeti geçmişti o yüzden.
Bu ben çuvalla aldığım için var.
Evet.
Satsana bize abla bir iki kilo ya.
Bakayım yukarıda diyeceğim ama benim her gün turum var ya. Nasıl yapayım ben sana şimdi? İşin şu var.
Şaka yapıyorum ya. Nereden alıyorsun?
Özlem gittik. Ay yok, ben bunu yapamam.
Yaparsınız yaparsınız. Ses gitti. Aynen. Daha iyi işte, birebir işte.
Sakın bir daha atmayın.
Atalım bir daha.
Hayır.
Tamammış, devam. Attım diye bir daha.